İyi akşamlar. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. <clears throat> Birkaç tane konu başlığı var. Onlarla ilgili konuşmak istiyorum. Bir, <clears throat> öncelikle ligimizin iyi takımlarından, oyun organizasyonları olan ve özellikle Türk futbolunun son dönemlerdeki bence hem oyun olarak yetiştiği Çağdaş Hoca'yı tebrik ediyorum. Çağdaş Hoca'yı bir şeyden daha dolayı tebrik ediyorum. <clears throat> Çıktığı günden itibaren futbola çok değer katıyor. Oyun organizasyonlarından beraber savunmada, hücumda. Özellikle bugün taraftarın da bize karşı yaptığı şeyden dolayı da, orada gösterdiği nezaketten dolayı da gelip bize yardımcı olmasından dolayı da teşekkür ediyorum aynı zamanda. Bir futbol adamına yakışacak bir şeydi. Olaylara da şöyle ufak bir değineyim isterseniz. Çok alışık olduğum bir şeyler değil. Kayserispor da çok değerli bir takım. Trabzonspor da bu ülkenin değerli takımlarından bir tanesi. Benim Kayseri'de çok önemli dostlarım var. Berna Başkan'dan iletişimde olan biri, teknik adamım. Bazen oyuncu, bazen oyun üzerinden konuşuruz. Oyuncuyla rakip oyuncuyla hiç en ufak bir problemimiz yok. Saygılılar. Teknik ekibi bize karşı son derece saygılılar. Bu oyun 24 saat sonra, şampiyon olsan da olmasan da, finali kazansan da kaybetsen de, bugün kazansan da kaybetsen de 24 saat sonra bitiyor. Peki yani Trabzonspor veya bir başkası ne yapması gerekiyor? Tribüne karşı bir saygısızlığımız yok. Rakip oyuncuyla hiç problemimiz yok. Rakip teknik heyetle yok. Saygı, başkanına da saygım var, yöneticisine de var, dostlarım da var. Bu bir teessüf mü? Bir hatırlatma mı? Bunu böyle bir sitem mi? Bunu bir belirtmek istedim. Bugün milli takımdan dönen 10 oyuncum vardı. Son gün taktik çalışma yapabildik. Ama algısı seviyesi yüksek bir takım var ve zor bir rakibe karşı. Çünkü rakibin oyun planları var. Bugün şunu planladık. Üçüncü bölgede duran oyunda baskıyı değiştirdik. Başka bir baskı şekli ekibimden geldi. Bana da mantıklı geldi ve uyguladım. Bunu zaman zaman yaptık. Zaman zaman rakibin opsiyonları olduğu için bundan çıktılar. Biz akan oyunda baskı yapamayız. Bekledik 2,5 bölgede. Bazen bunu doğru karşıladık, bazen karşılayamadık. Rakip bazen çok derinlikte oynadığı için bekleri diagonallerle bazen kapattık, bazen onlar etkili oldular. Ama oyun beni ilk yarıda tatmin etmedi Trabzonspor adına. Rakibe belki bireysel hata, belki bir pozisyon verdik. Ama bizim özellikle beklediğimizde geçişlerden yakaladığımız 3-4 tane pozisyon vardı ilk yarı itibariyle. Duran toptan da geçen. Bugün Trabzonspor geçişten pozisyon yakaladı. Duran toptan yakaladı. Set oyunundan da yakaladı pozisyonlar.
İkinci yarı itibariyle beni çok tatmin etti. Beraber de bitse de bu toplantıyı yapacaktım. Topla baskı yaptık. Yani baskı hani işte risk aldı, ona basıyor, buna basıyor değil. Topa sahip olarak bu baskıyı şiddetli bir şekilde olacak. Çünkü bunu yaptığın zaman rakibi fiziksel de yoruyorsun. Aynı zamanda kaybettiğin yerde de alabiliyorsun. Bence oyun beni ikinci yarı tatmin etti. Oyuncuların ikinci yarı itibariyle oyuna girmesi, onların verdikleri katkı çok güzeldi. İyi bir galibiyet, zor bir deplasmanda. Organizasyonlar olan bir takımdan zor bir galibiyet aldık. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum. Artı biz Trabzonspor olarak geçen senenin şampiyonu ve bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Kasım ayına kadar bazen inişlerimiz çıkışlarımız olacak. Geçen sene 60 gole katkı yapan öndeki 3 oyuncum yok. Birinin kolu kırıldı, biri satışta gitti, bir tanesi transfer oldu. Ön taraf tamamen değişti. 7-8 tane oyuncu Ağustos'ta gelen bir oyunculardır. Bazen satıştan, bazen mecburiyetten, bazen sakatlıklardan bunu yaşadık. Ama geçiş döneminde sağlıklı gidiyoruz. Çünkü algı seviyesi yüksek. Taktiksel de konuşabilen, yüksek enerjiye sahip bir gruba sahibim. İnişler çıkışlar olacak ama Trabzonspor her yarışın içinde olmaya, özellikle Kasım'a kadar olan bölümü sağlıklı biçimde geçmeye bütün hedefimiz o. Onun için tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum. Çağdaş Hoca ve ekibine de teşekkür ediyorum.
Hocam
Kendinizi tanıtarak sorar mısınız?
hakem nasıldı? Ben kendi internet sitem var, Davut Güleç adım.
Tamam. Buyurun.
Hocam maçın hakemi nasıldı?
Abdullah Avcı'yı biraz tanıyorsan, 20 senedir yarışmacı ve teknik direktör olarak herhalde 3 tane yoktur konuştuğum. Ben bir sürü oyun anlattım size. Üçüncü bölgedeki baskıyı anlattım. İkinci bölgede beklemeyi anlattım. Rakibin neler yapmak istediğini anlattım. Siz bana hakemi soruyorsunuz. Biz hakemleri konuşacaksak Türkiye'de biz bu oyunu geliştiremeyiz. Bunu net bir şekilde size söyleyeyim.
Başka soru? Buyurun.
Artı Medya Ezgi. Hocam, Antep maçında da bu karşılaşmada da ilk siz de söylediniz, ilk yarıdaki oyunu pek de beğenmedim dediniz.
Ben çok oyuna giremedik ama.
Geriden dönen bir Trabzonspor vardı.
Nasıl?
Geriden gelerek oyunu kazanan bir Trabzonspor vardı.
Hı.
Soyunma odasının ardından yani orada nasıl bir planlama düşünüyorsunuz? Bu geri dönüşü nasıl sağlıyorsunuz açıkçası ben onu merak ediyorum.
Oyunda, şimdi bugün oyuncu da değiştirdik, oyun da değiştirdik. Birkaç kere içeride oyunu da oyuncu da oyunun akışına göre şimdi çok artık oyun çok detaylı bir oyun oldu. Örnek veriyorum, Ahmet girdi Mehmet çıksından çıktı bu oyun artık. Birçok detaylar var şimdi. Ekip olarak da rakipler de bize analiz yapıyor, biz onları yapıyoruz. Biz böyle baskı yapacağız, onlar bize başka türlü yapabiliyorlar. Bazen oyunun akışındaki oyunu değiştiriyorsun. Oyuncuyu değiştiriyorsun. Oyuna dönmemizi sağlayan, hani biz erken final pası yapmayalım, topa sahip olalım, basit oynayalım dediğimde zaten çıkacaktı. Biz ilk yarıda memnun değilim oyundan, 5 pozisyonum var takım olarak.
Belki oyuna golle başlasak oyun başka bir senaryoya dönecek. Ama zor oyunlar kolay oyunlar değildir. Onun için ikinci yarı itibariyle oyunu domine etmemiz, saha dağılımımız ve genişlik, orada ufak bir detay yaptık. Kenar oyuncuları tamamen çizgiye basmasını sağladık. İçeride sıkışmasını değil de basmasını sağladık. O biraz topa sahip olmada. Siopis'i çıkardık, topa daha biraz daha sahip olalım diye. Onlar doğru cevaplar verdi. Maçı kazandık.
Evet. Başka soru var mıydı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.